Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bannerlord E1.5.10 yaması bizlerle buluştu. Tabii ki şu anda beta halinde ama E versiyonunda da birkaç gün sonra çıkacaktır diye düşünüyoruz. Bu beta'da neler geldi? Bu yamada neler yeni, hangi yenilikler bizlerle buluştu? Bu videoda detaylı bir şekilde onlara bakacağız. Hani tek tek okumak isteyenler için zaten ben alta linki bırakırım yine. İngilizce tabii şu anda arkadaşlar, çevirmedik hepsini. Gerçi dünkü yayınımızda detaylı bir şekilde hepsini okumuştuk. Bayağı bir güzel gelen yenilikler var arkadaşlar. Onlara en çok öne çıkanları, bizim en çok heyecanlandığımız yenilikleri sizler için bu videoda derledim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. İlk olarak arkadaşlar yeni sefer dediğimizde artık bir intro giriyor. Dilerseniz bir ona bakalım.
For 500 years, the Calradian Empire dominated the continent.
Yeni sefer dediğimiz zaman arkadaşlar artık bu şekilde bir intro bizleri karşılıyor. Intronun tamamını da videonun sonuna sizlere bırakıyorum.
Its armies scattered
Detaylı bir şekilde daha beta'ya yüklemeyip izlemek isteyenler için oradan erişebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bir diğer yenilikte artık zorluk ön ayarlarına 3 çeşit yenilik geldi. Zorluk geldi daha doğrusu. Eskiden buralar biliyorsunuz farklıydı. %10 çok kolay açıyordunuz. Kolay vardı. Bir de gerçekçi vardı. Artık onu değiştirmişler arkadaşlar. Çapulcu olarak başladığınızda çok kolaydan başlamış oluyorsunuz. Bu arada ikna başarısı bölümü de yeni geldi arkadaşlar. Burada ikna başarısı bölümü de karşınızdaki kişileri ikna ederken ekstra ne kadar bonus alacağınız veya hiç bonus almayacağınızı gösteriyor. Klanlarda, savaşlarda klan üyelerinin ölme ihtimali de arkadaşlar bu şekilde geldi. %50 indirilmiş, %50 gerçekçi ve %100 indirilmiş olarak geldi. Yani %100 indirilmiş dediğinizde artık klan savaşta klan üyelerinizin ölme ihtimali çok düşüyor. %50 derseniz yıkıldıktan sonra, düştükten sonra ölme ihtimali arkadaşlar oluyor bu. Gerçekçi derseniz de büyük ihtimalle düştükten sonra ölüyor. Şöyle savaşçı dediğinizde gördüğünüz gibi %50'ye getiriyor. İkna başarısı 50'ye getiriyor. Dövüş yapay zekasının zorluğunda deneyimli olarak yapıyor arkadaşlar. Bence savaşçı ayarı oldukça keyifli bir ayar olmuş. Oyuna böyle tam tadını vermiş, tam lezzetini vermiş olduğunu söyleyebilirim. Tam olarak da biz de savaşçı ayarını kullanarak oynamayı tercih edeceğiz bundan sonra. Bannerlord'da zaten zorlayıcı challenge isteyenler için en güzel ayar, her şeyin gerçekçi, her şeyin en zor olduğu bölüm. Bununla ilgili de zaten bir challenge yaparız. Gerçekçi bölümde bir challenge yaparız diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, bir diğer özellik de aslında daha doğrusu düzelmiş olan kısımda artık lordların en son görülme sorununu daha önceden biliyorsunuz ki Discord kanalımızda oluşturmuştuk bir oda. Orada bir kod değiştiriyorduk. Artık oluşturmamıza gerek kalmadı. Bu kodu değiştirmemize gerek kalmadı. Lordların en son görülme sorunu bitmiş. Nerede olduğunu buradan detaylı bir şekilde görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu da notlarımızın arasına ekleyelim. Evet arkadaşlar, bir diğer yenilik ise Lord olarak bir krallığa katılmak istediğinizde geldi. Ordu lideriyle konuştuğunuzda diyorsunuz ki işte ben size katılmak istiyorum. Konuşmak istediğim bir şey var. Hizmetinize girmek istiyorum. Lady'm sana bağlılık yemin etmek ve sadık takipçilerinden biri olmak istiyorum. Sonra yemininizi ediyorsunuz, katılıyorsunuz. Tabii ki olay buradan sonra başlıyor arkadaşlar. Çünkü siz buraya Lord olarak katıldığınız zaman kral veya kraliçe, hükümdar size o krallığın elit askerlerinden 6 tane veriyor arkadaşlar. İmparatorluk katafraktı, zırhlı imparatorluk atlısı gibi bu şekilde 6 tane asker veriyor arkadaşlar. Bunları böyle direkt alıyorsunuz.
Bununla da bitmiyor. Ayrıca da arkadaşlar size özel bir adet kılıç veriyor. Adalet isimli mesela kılıcı verdi Regia bize. Bu kılıç da oldukça güzel de bir kılıç. 49K'lik bir kılıç veriyor arkadaşlar ya. Az uz bir değil. Elimizdeki zaten dandik kılıcı geçtik. Çift elli çok güzel bir adalet kılıcını da bize vermiş oldu arkadaşlar. Şöyle kılıca da hatta bakabiliyor muyuz? Şöyle bakalım bir kılıca da. Güzel bir kılıç. Güzel bir kılıç. Ucunda da böyle bir kartal kafası var falan. Hoş bir kılıç veriyor. Aynı şekilde katıldığınız imparatorluktan, işte kuzeyden, şuradan buradan bu şekilde itemler alıyorsunuz. Dilerseniz diğer klanlara katıldığımızda, diğer ülkelere katıldığımızda ne itemler veriyor onlara da bakalım. Evet, Dertert'e katılınca Vlandia şampiyonu ve Vlandia şövalyesi verdi. 6 tane güzel. Nöbetçi diye bir kılıç verdi. O da çift elli. O da gayet iyi. Cepleyelim babacığım. Evet, Kaladok da verdi. Ne verdi? Batanya fiyanı verdi. Bir tane 5 tane de Batanya kahramanı verdi. Çok güzel abi. Kaladok'un itemlerini de aldık. Ölüm meleği diye tek elli ve çift elli bir kılıç verdi. Fox tarzında. İlginç. Güzel. Nice. Beğendim bunu. Güzel bir kılıç. Alright. Çok teşekkürler Kaladok'cum. Monçuk'a geldik. Monçuk'a da şimdi aynı şeyi söyleyelim. Monçuk ne veriyor? Kuzeyit keşliği veriyor. 5 tane de Torkudu veriyor. Oo, gayet iyi abi. Gayet iyi. Artık Lord olarak katıldığımızda bakalım item ne verecek. Bozkır işi yay verdi 13K'lik. Güzel. Yani diğerlerinin verdiği itemler çok daha iyiydi ama Bozkır işi yay da fena değil arkadaşlar. Bunu kullanırız. Evet, Raganvad'da arkadaşlar bir tane Sturia Durizni'yi, 5 tane de kıdemli varyak verdi bize. Artık Sturia Duriznikleri de birazcık bufflandı, onu söyleyeyim. 1.5.10'da Sturia Durizni'yi çok daha iyi gelecek. Artık aynı zamanda şuradan atları da görebiliyoruz. Bu asker pencerelerine baktıklarımızda atları da görebiliyoruz. Atların durumunu, ağırlığını, seviyesini, çarpma hasarını, hızını, manevrasını falan filan. Birliklerimizin bütün özelliklerini artık buralarda erişebiliyoruz arkadaşlar. Güzel. Sturia Durizni'ni de aldık. Kıdemli varyağı da aldık. İtem olarak da Heyelan diye bir balta verdi çift elli. Hadi bakalım. 39K'lik bir balta verdi. Güzel. Gayet de başarılı. Çift elli. 10 numara, beğendim. Bunlara bak, bu tarz şeyler bile ufak tefek olsa bile oyuna bence şahsen çok keyif getiren şeyler arkadaşlar. Heyelan diye çift elli harika bir balta verdi. Teşekkürler Lordum. Aseray bize ne verecek? Onu da gördükten sonra zaten bu bölümü geçelim. Okey. Ne verdi? Kıdemli Aseray süvarisi. 5 tane de Aseray süvarisi. Güzel. 6 tane de böyle asker verdi. Bakalım item ne verecek? Hamşin diye bir at verdi. Hamsin. Çemli Hemşin. <laughs> Çemli Hemşin ha buraya. Hamsin diye at verdi. Hız 65, manevra 65, can puanı 270. Güzel bir at verdi vallahi ya. Hoşuma gitti ha. Atı göremiyoruz mu ya? Babacım atı bir görsek. Oo, baba atmış. Gerçekten güzel bir atmış. Şeye bakacağım bir Kuzey Güney İmparatorluğu'na, Doğu İmparatorluğu'na, Carça Curt'a bir bakacağım arkadaşlar. Onlar da eğer aynısını veriyorsa zaten onlardan birini koyarım sadece videoya. Reggae ile aynı mı verecekler, farklı şeyler verecekler mi merak et. Ama genelde asker ağaçları imparatorluğun aynı olduğu için aynısını verir diye düşünüyorum. Ben Emrehan. Konuşmak istediğim bir şey var. Hizmetinize girmek istiyorum. Bağlılık yemini. Ben hazırım. Vırt zırt vırt zırt. Okey. Bakıyoruz. Lukon ne veriyor Kuzey İmparatorluğu? Aynı veriyor. İmparatorluk katafraktı veriyor arkadaşlar. Zırhlı İmparatorluk atlısı veriyor. Onları da zaten katafrakt yapabiliyorsunuz 6 tane. İtem ne verecek? İtem kılıcı da aynı veriyor. Tamam. İmparatorluklar aynı veriyor. Bunu da öğrenmiş olduk.
Gayet güzel, gayet güzel. Şahsen hoşuma gitti. Bu özelliğin gelmesi beni bir tık hype'ladı. Artık böyle en azından krallığa katılırken bu tarz şeyleri almak hoşumuza gidecek arkadaşlar. Güzel olmuş. Bence mantıklı da olmuş. Lord olduğunuzda size bir şeyler vermesi, kendinizi oraya ait hissetmeniz falan filan. Bence hoş olmuş. Bunu beğendim. Şimdi artık bir bakalım yeni garnizon modu falan filan neler geldi. Garnizon yönetimi, birlik yönetimi bayağı bir değişti. Onlara bir bakalım. Evet sevgili dostlar, bu kenti ve kaleyi yönetme muhabbetinde bu rezerve artık para eklediğimizde herhalde bunlar daha etkili olmaya başladı. Günde 500 diyormuş, artı 50 ekliyormuş bir projeye. Artı arkadaşlar 50 daha hızlı bir şekilde yapılacaktır bu proje. Buradan artık kent yerleşimindeki yapacağınız projelere para vererek daha aktif sonuçlar alabilecekmişiz. O da güzel oldu sevgili dostlar. Aynı zamanda artık kentlerin de şeyde görünüyor arkadaşlar. Kültürünün de görünmesi lazım. Şöyle bakalım. Medeniyet Empire diye görünüyor arkadaşlar. Bu kültürün de görünmesi zaten daha önceden de görünüyordu herhalde ya. Evet sevgili arkadaşlar, bir yeni gelen yenilik benim en çok hoşuma giden yeniliklerden biri oldu. Çünkü biliyorsunuz ki mali açıdan Bannerlord'da kontrol etmek biraz zordu. Çünkü neden? Garnizona bıraktığımız askerler veya garnizon gün geçtikçe aldığı milislerden dolayı çok fazla para tüketebiliyordu. Şimdi artık TaleWorlds buna bir çözüm getirmiş arkadaşlar. Artık kurduğunuz birliklere buradan limitini, birlik ücreti limitini belirleyebiliyorsunuz. Yani sınırsız ücreti tıklamazsanız zaten birlik doldurana kadar 141 kişiyi alana kadar alır ve ne kadar ücreti varsa da ödersiniz. Ama sınırsız ücret tıkladığınızda burada bir bar açılıyor. Mesela diyorsunuz ki Kömür Yutan Radagost'un birliğinin maksimum sana 500 maaş veriyorum. Yani buna 500 para veriyorsunuz ve dolayısıyla beklenen değişiklikte maksimum 500'e kadar adam alıyor. Atıyorum 141 kişi değil de 70 tane gelişmiş asker alınca 500 maaş verecek ya, 71.yi almıyor. Aynı şekilde arkadaşlar garnizonlarda da bu geçerli. Mesela işte kalemiz var, şehrimiz var. Şehrimizin garnizonunu şu anda 631 ödüyormuşuz. Diyorum ki maksimum 1000 öderim. 1K'ya kadar şehire adam alabilirsin. Ayrıca şehirlere ve kalelere günde bir tane adam alıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Her geçen gün bir tane otomatik asker katılıyor milislerin haricinde. Onu da zaten şehirlerde bulunan bu asker topla bölümünde tüccarlar, kervancılar, işte ne bileyim çete liderleri falan var. Onlardan rastgele bir tane adam alıyor. Bu şekilde mesela mevcut limitini 1000 yapıyorum. Kaleleri mesela bu şekilde 500 yapıyorum. Ki 450'ymiş zaten. Şöyle 500 yapsak yeterli olacaktır diye düşünüyorum ki ekonomimizi çok etkilemesin arkadaşlar. Kalelerin limitini, askeri birliklerin limitini buradan dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz sevgili dostlar. Bu oldukça güzel bir özellik olarak karşımıza çıkmış şu anda. Ben şahsen çok beğendim. En azından ekonomiyi kontrol etmemiz için oldukça yararlı bir yenilik olarak 1.5.10'da oyuna katıldı. Evet sevgili arkadaşlar, bir diğer gelen yenilik de oldukça keyifli bir yenilik olmuş bu da diplomaside. Artık savaşta olduğunuzda, yani tabii siz bunu kralken yapabiliyorsunuz. Krallığınızın savaştaki stratejisini belirleyebiliyorsunuz. Nasıl yani? Mesela biz Kuzey'de savaşta görünüyoruz değil mi? Buradan savaş stratejisi diplomasi bölümüne geldiğinizde savaş stratejisi ekranı var. Tam karakterinizin altında çıkıyor. Buna tıkladığınızda defansif, saldırgan veya dengeli seçebiliyorsunuz. Yani Kuzey'e karşı savunma, mesela iki savaştasınız. Atıyorum Güney İmparatorluğu'yla da savaştayım. Kuzey'e karşı saldırgan bir tavır sergilerken Güney İmparatorluğu'na karşı defansif bir tavır sergileyebiliyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, mesela savaş açalım. Açamadık, bir dakika.
Tamam, savaşımızı açtık. Şimdi mesela bakın arkadaşlar, Güney İmparatorluğu'na karşı bir savaş açtık. Güney İmparatorluğu'na karşı defansif savaşırken Kuzeyitlerle ofansif bir savaş belirleyebiliyorum arkadaşlar. Şöyle saldırgan oynayın diyebiliyorum. Böylelikle klanınızdaki lordlar, yani daha doğrusu ülkenizdeki lordlar ona göre pozisyon alıyor. Yani defansif veya ofansif olarak saldırıya geçiyorlar. Bu da çok güzel olmuş. Bunu beğendim. Aynı şekilde arkadaşlar birliklerinize de bunu yapabiliyorsunuz. Mesela kömür yutan'a gidip burada tarafsız, defansif, saldırgan seçenekleri var. Mesela burada defansif ol dediğinde yine savunmaya yönelik, özellikle sizin topraklarınızda savunmaya yönelik bir şekilde birlikleriyle geziyorlar. Saldırgan dediğimizde de düşman topraklarına gidip bilimum yağmaydı, işte kervanlardı, lordların önünü kesmeydi gibi aksiyonlara katılabiliyorlar arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özellik olarak Bannerlord 1.5.10'da yerini almış. Yeni gelen bir diğer özellik de sevgili arkadaşlar tutsaklara ödeme gelmesi. Yani şöyle, şimdi şöyle aktif bir şekilde göstereyim size. Belli bir süre geçtikten sonra tutsaklarınıza arkadaşlar teklif geliyor. Onu salabilirsiniz veya reddedip başka bir teklif için de bekleyebilirsiniz. Ama o sırada sizden kaçabiliyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir de mesela garnizonun parasını belli bir seviyeye çektiğinizde bakın garnizondan otomatikman insanlar kaçıyor arkadaşlar. Biraz önce size göstermiştim. Garnizondan insanlar otomatik bir şekilde ayrılabiliyorlar sevgili dostlar. Ona kesinlikle ve kesinlikle dikkat edin. Bir de garnizonun parasını ödeyemiyorsanız da insanlar ayrılıyor. Çünkü garnizona belirlediğiniz bütçenin üstüne çıkmaya çalıştığında sıkıntı geliyor. Evet, fidye teklifi de geldi arkadaşlar. Avlonos'tan bir ulak Areliana'yı serbest bırakması için 1906 tutarında bir teklif getirmiş bize. Bu da güzel bir özellik olmuş. Hoşumuza gitti. Artık eskiden bu otomatik geliyordu aslında. Sizin çantanızda görmüyordunuz ama şu sol taraftaki yazılarda işte satıldı şu kadar geldi gibisinden geliyordu. Şimdi böyle geliyor. Buradan bunları kabul edebilirsiniz veya reddedebilirsiniz. En azından tutsakları almanın da bir manası oluştu gibi. Böyle küçük eventler oyuna katıldıkça daha da keyifli hale geliyor Bannerlord. Toplamda 23 köyde yeni grafikler, görseller, haritalar yüklenmiş. Yani artık köyler birbirine benzemeyecek arkadaşlar. Aynı zamanda 10 tane de yeni şehir görüntüleri de artık oyunda. Girdiğimizde şehirlerde farklı farklı tasarımlarla karşılaşacağız. Cyrone, Onira, Jaculan, Oxol gibi birçok şehir bunların arasında. Bunları da zaten listede görebilirsiniz. Dilerseniz size bu değişikliklerle ilgili ufak bir tura çıkaralım.
Bu tarz savaş için daha elverişli olan meydanlar oyuna eklenmiş arkadaşlar. Bu tarz meydanların şehirlerin, kalelerin içerisine eklenmesi bence güzel. Çünkü buradan saldırı geldiğinde askerlerin spawn olduğunda falan buralar çok dar kalıyordu. Buraları böyle geniş tutmaları bence hoş olmuş. Ben şahsen beğendim. Yeni görüntüler de kaplamalar da çok güzel olmuş. Bannerlord'un full versiyonu yayınlandığında da zaten daha detaylı bir şekilde bunları daha çok göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. 10 tane şehir, 23 tane de köyde de bu tarz kaplamalar, değişiklikler geldi arkadaşlar. Artık daha farklı görünüyor. Her şehir, her köy birbirine benzemiyor. Bu oldukça da güzel bir özellik olarak gelmiş bulunmakta. Ayrıca sevgili dostlar, artık burada şöyle kamerayı sıfırlama seçeneği gelmiş. Artık bu gece ve gündüz döngüsünü gösteren yuvarlağa tıkladığınızda otomatikman kameranızı sıfırlayıp hero'nuza, yani ana karakterinize geri dönüyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik olarak yerini almış. Şöyle tıkladığımızda direkt hero'muza, karakterimize gidiyoruz. Artık bu tarz trade'leriniz buraya direkt düşüyor. Burada direkt görünüyor. Daha hızlı trade kazanıyorsunuz. Özellikle yetenek ağacında edindiğiniz bazı pasif skill'ler çok daha hızlı bir şekilde etki ediyor. Eskiden bu skill'ler mesela kolay kolay artmıyordu. Artık taktikti, liderlikti, cazibeydi, Bu tarz skill'ler daha fazla, daha hızlı bir şekilde artıyor. Öncelikle onu söyleyeyim size sevgili dostlar. Ondan haberiniz olsun. Bu da bayağı güzel bir gelişme. Artık yetenek ağacına verdiğiniz puanların boşa gittiği hissiyatına çok fazla kapılmayacaksınız. Çünkü oyunda daha da etkili bunlar. Onu söyleyeyim sizlere. Evet sevgili dostlar, son olarak şundan da bahsedeyim. Özellikle krallık kurduğunuzda lordları yanınıza çekmek çok zor. Bu sıkıntıyı hepimiz yaşıyoruz. Lordları yanımıza çektiğimizde tutmamız da daha önceki save'lerde birçok zordu. Artık arkadaşlar lordların yanınızda kalması için, krallığınızda olması için arkadaşlar ilişkinize çok önem vermeniz gerekiyor. İlişkiniz ne kadar yüksekse bu lordlar yanınızdan ayrılmayı o kadar tercih etmiyor. Aynı şekilde ilişkiniz ne kadar düşükse de o kadar hızlı sizi terk edip başka bir krallığa katılabiliyorlar. Şu an tabii ben hileyle geçtiğim için hep 0 ya da 1. Dolayısıyla siz krallık kurduğunuzda ilişkinizin çok iyi olduğu lordları yanınıza alırsanız sizden kolay kolay vazgeçmeyeceklerdir. Yani eksi puana düşmemeye özen gösterin. Özellikle bir lorda bir toprak verdiğinizde diğerleriyle aranız bozuluyor. Aranızın bozulmaması için arkadaşlar onu bir detaylı bir şekilde vermeniz lazım. Tabii ki bu lordlarla ilişkimizde yine diplomasi ekranından da arttırabiliyoruz. Ne yapıyoruz? Klanlar bölümüne geliyoruz. Nüfusu arttırmak için 50 verdiğimizde gördüğünüz gibi ilişkimiz artıyor arkadaşlar. 13 ilişkiye sahip olduk mesela bunlarla. Biraz önce 1 miydi, eksi 1 miydi? Öyle bir şeydi. Şu anda 13 ilişkiye sahip olduk arkadaşlar. Son olarak optimizasyona geldiğimizde de ben şahsen optimizasyonun daha bir düzeldiğini düşünüyorum. Şu anda oyunu gayet yüksek ayarlarda açmama rağmen haritada eskisi gibi bir kasma yaşanmıyor. Haritada ilerlerken de herhangi bir kasma görmüyoruz. Zoom yapıp yakınlaştırıp uzaklaştırdığımızda ve haritada gezerken eskiden kasmalar oluyordu. O kasmaların da bittiğini görüyoruz. Aynı şekilde öncelikle hileyi kapatıp bir deneyelim diğer şeyleri. Envanter ekranımız gayet hızlı geliyor. Birlik ekranımız gayet hızlı geliyor. Klan ekranımız gayet hızlı geliyor. Herhangi bir problem yaşamıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Bunlar çatır çatır geliyor. Eskiden bunların gelmesinde problemler oluşuyordu. Artık gayet güzel geliyor arkadaşlar. Hani ben yüksek aldım ki size bu çekerken şehirlerin içini güzel gözüksün diye. Ondan dolayı ufak tefek takılabilir. Ama problem değil. Bannerlord 1.5.10 patch'i gayet güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Beta da şu anda. Betasını daha yüklemeyenler, yüklemenizi çok da tavsiye etmiyorum. Çünkü büyük ihtimalle 1.5.9'da oynadığımız çok özellikle Calradia Expanded gibi modlarla beraber var olan save'inizi 1.5.10'da şu anda çalıştıramazsınız sevgili dostlar. Dolayısıyla E versiyonun çıkmasını veya modların artmasını bekleyebilirsiniz. Gelen modların da yenilikleri geldikten sonra eski save'inize devam etme şansınız yüksek. Ama şu anda eğer modsuz oynuyorsanız zaten bir problem olmayacaktır diye düşünüyorum. Modlu oynayan arkadaşlar için şu anda beta'ya geçmelerini çok fazla tavsiye etmiyorum. Save'lerini kaybetmek istemiyorlarsa. Ama yeniden kardeşim ben sıfırdan başlarım burada yeniden oynarım diyorsanız da tekrardan girip burada hemen yapıştırabilirsiniz. Yeni karakter açabilirsiniz. Ben şahsen 1.5.10'dan oldukça memnunum. Bakalım daha da zaten ufak tefek fixler de gelecek tam versiyonu çıkmadan. O zaman videomuzu da burada kapatalım. Beğendiyseniz bir like atmayı, yorumları da Ne düşündüğünüzü belirtmeyi unutmayın sevgili dostlar. Çok merak ediyorum neler düşündüğünüzü yeni patch'le ilgili, yeniliklerle ilgili. Ve beklentileriniz nelerdir? Özellikle zaten Bannerlord'da TaleWorlds'e biz sürekli söylüyoruz Turkish Player olarak. Hani şu gelseydi çok iyi olurdu, bu gelseydi çok iyi olurdu diye. Sizin de beklentilerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Beklentilerinizi de bana bildirirseniz ben de ona göre zaten toplu bir şekilde söylüyorum. Videomuzun kapanmasını da yeni sefer dediğimizde gelen yeni intro ile yapalım. Kendinize iyi bakın. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bye.
For 500 years, the Calradian Empire dominated the continent. Its armies scattered foes before them. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war. From the forests of the north to the wastes of the south, all was brought beneath the standard of their legions. Brutal as the conquest was, the wise agreed that it brought peace. The land, now untroubled by armies, grew rich. But empires, like men, grow old. Leaders lose a common cause. Corruption spreads. Old enemies learn the empire's tricks and devise new ones of their own. Until one day, the bonds holding the empire snap. Then comes the civil war, pitting all against all. A time of hatred, a time of suffering, but also, even in the worst hours, a time of courage and defiance. As new leaders arise from new places and new peoples to turn back the tides of destruction and bring forth a new world from the ashes of the old.